Dolaptaki elbiseleri, çantaları, eşyaları, kıyafetleri derken ziynet eşyaları da birer birer azaldı.
Kimi?
Eşyalarının kaybolmasından şüphe eden ünlü çift dedektif gibi iz sürerek gerçeği öğrendi. O ünlü çift kim? Şimdi ekranlarınızda.
Önce pahalı elbiseler ve lüks çantalar, ardından ziynet eşyaları birer birer yok oldu. Evde garip hadiselerin yaşanmasından sonra dedektif gibi iz süren çift hırsız şoku yaşadı. Soluğu karakolda aldı. Kabus dolu günler geçiren ünlü çiftimiz fenomen dizi Çukur'un Cumalisi Necip Memili ve eşi Didem Memili. 2020 yılında kızları Asya'yı kucaklarına alan çiftin huzur dolu hayatları geçtiğimiz günlerde bozuldu. Olay Memili ailesinin ikamet ettiği Sarıyer'deki evlerinde yaşandı.
Asiye, beni seviyor musun yavrum? Evet mi hayır mı?
İddiaya göre Memili çiftinin evlerine haftada 2 gün Fatma T isimli bir kadın yardıma geliyordu. Ancak son zamanlarda Didem Memili evinden bazı eşyaların eksildiğini ve ziynet eşyalarının azaldığını fark etti. Didem Hanım eve gelen görevli Fatma D'ye durumu sorduğunda ise genç kadın bu durumdan haberinin olmadığını söyledi. Çift bunun üzerine evlerine kamera yerleştirdi. Evden çıktıktan sonra genç kadını izlemeye başladı. Hırsız hizmetçi çıktı. İddiaya göre Fatma T çiftin odasında önce temizliğe başladı. Daha sonra ziynet eşyalarının bulunduğu yere gelen Fatma T ziynet eşyalarını çaktırmadan temizlik kovasına koydu. Odadan ayrıldıktan sonra eşyaları yanına getirdiği torbalara koydu. Hiçbir şey olmamış gibi torbalarla evden uzaklaştı. Çukur'un Cumalisi soluğu karakolda aldı. Güvenlik görüntüleri sonrası Fatma T'yi arayan Didem Memili eşyaları geri getirmesini söyledi. Ancak Fatma T iddiaları kabul etmedi. Hırsızlık iddiasını inkar eden Fatma T evden ayrıldıktan sonra sırra kadem bastı. Bir daha ne eve uğradı ne telefonlara baktı. Bunun üzerine çift karakola giderek hırsızlık yapan kadının cezalandırılmasını istedi. 3 adet altın pırlantalı küpe, 2 adet altın pırlantalı yüzük, 4 adet altın kolye, 1 adet altın bilezik, 1 adet içi boş lüks marka kadın çantası, çok sayıda değerli kıyafet çalındığı iddiasından sonra Fatma T karakoldaki ifadesinde ise iddiaları reddetti. Şikayetin ardından olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Necip Memili Çukur dizisiyle adını parlatan isimlerden, çok iyi oyunculardan bir tanesi.
Evet.
Didem Memili ile de çok güzel bir evlilikleri var. Bakıyorlar ki eşyalar yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Önce anlaşılmıyor tabii, anlamıyorlar ama en son ziynet eşyaları da gidince diyorlar ki bir şeyler oluyor bu evde ama ne? Hani insan konduramıyor da bu çok ciddi bir durum olduğu için hani evine giren çıkanı ilk başta düşünüyorsun kim olabilir, nasıl gitmiş olabilir diye ki eve gelen, temizliğe gelen kadın çıkıyor
Evet.
Ya.
hırsız. Ve şu an kadın sırra kadem basmış durumda.
Şimdi
Kaçmış.
Tabii bulunamıyor.
ya kafamda oturmayan bazı şeyler var. Onlara önce değinmek istiyorum. Şimdi bu tür elemanlar alındığı zaman firmalarla alıyorsun.
Bu arada hemen düzelteyim, karakolda ifade vermiş, sonra ben yapmadım demiş, sırra kadem basmış tabii.
Gitmiş. Vay canına.
Allah Allah. Yani şimdi
Ama görüntülerde o. Yani torbaya koyarken görüntüsü var orada kapıda. Güvenlik görüntüsünü de vermiştik, tekrar verelim alttan da arkadaşlarımız göstersin.
evet, yani şimdi yabancı uyruklu mu çalışan?
Yabancı uyruklu mu? Türk.
Yabancı Türk mü?
<coughs> İsmi Fatma.
Fatma.
Hı hı.
Şimdi bu Fatma Hanım herhalde bir şirketten gelmiştir diye düşünüyorum.
Evet.
Yani çünkü hepimiz evlerimizde çalıştırıyoruz ama belli bir şirketle sözleşmeler yaparak, yani eğer yabancıysa zaten onu sigortalıyorsun, pasaportunu alıyorsun, tedbirlerini ve önlemlerini alıyorsun. Bir kere evde bir yabancı çalıştırıyorsan, kaldı ki çalıştırmasan bile muhakkak bir kasan olmalı. Yani sen küpeni, yani kolyeni, yüzüğünü niye ortalarda bırakasın değerli?
Kasayı götürüyorlar Pınar'cığım. Kasayı alıp götürüyorlar.
Kasayı, yani kasayı ama yine düşündürücü, yani bu kadar hani cesaret edemezler.
Kasayı alıp götürüyorlar.
Daha profesyonel bir şeyler yapması gerekir. Ama sen şimdi kalkıp da değerli eşyanı ortaya koyarsan yani bilemiyorum ama insanlar zaten zor durumdalar. Bir sürü geçim sıkıntıları var. Yani zorla insanı da hırsız şeyine sokmamak lazım bir kere.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Tedbirini alacaksın öncelikle.
Bu olayda kesin değil mi?
Tedbir önemli.
Yani o hanımın, Fatma isimli hanımın yaptığı kesin.
Evet, güvenlik
Çünkü görüntü var diyorsun değil mi?
Ya
kamerası şeyle
Güvenlik.
ortalıkta
Tamam.
görüntüleri varmış ellerinde ve verdiği ifade var.
bırakmasınlar ya.
Bir de insan şunu düşünür, hani
Tabii ki.
Bir dakika.
eve o tarihte kim gel, ilk onu düşünürsün.
Hayatım bir de evet.
Mesela evde bir hırsızlık olayı oldu değil mi? İki kişi yaşıyorlar bu evde.
Evet.
Şimdi geleni gideni düşünürsün. Kim girmiş olabilir acaba diye.
Hayatım bir de yavaş yavaş hırsızlık şeyi mi olur yani?
Şimdi temizliğe gelen yardımcılar olduğu zaman her odaya giriyorlar, her şeyi temizlerken her şeye dokunabiliyorlar.
Sen fark ediyorsun. Diyor evet. Evet. Hayır bir de yavaş yavaş hırsızlığı yani sen zaten hissediyorsan nasıl bunun tedbirini önlemini almazsın? Diyorsun ki yavaş yavaş bir şeyimiz gitti, o gitti, bu gitti. Yani kafamda oturmayan şeyler var bununla ilgili.
İnsan konduramaz ki bu, iyi niyetli yaklaşırsın, anlayamazsın.
Ama başkası olmadığına göre şüphelendiği kişi herhalde bu işi gerçekleştiren kişidir.
Hayatım işte bakın
Yani Başkası olmadığına göre, başkası yapamayacağına göre evde bir üçüncü kişi o varsa odur yani. Görüntülerde de var diyorsunuz. Şimdi bu tabii ki
Bak Esin Yağmur Dereli yazmış şu an bize. Hı hı. Benimki şirketten gelmişti. Evde kamera var. İlaçla uyutuldum diyor.
tabii. Şimdi bu geçmiş olsun.
Aa. Evet, o da kendisi de böyle bir şey yaşamış.
Geçmiş olsun. Faruk Tınaz,
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
rahmetli Faruk Tınaz'ın başına gelen evde yabancı uyruklu Moldovyalı yardımcı çalıştırıyorlar.
Ya işte evet.
Bir gece yardımcının çetesi 4 kişi eve baskın yapıyor. Faruk Tınaz'ı darp ediyorlar, dövüyorlar. Kasanın şifresini söyle, kasanın şifresini söyle diye.
Aa, öyle bir şey hatırlıyorum ben.
Evde
Aa.
Hatırlıyorum. Allah rahmet eylesin ona da, evet.
kasa olsun dedin ya. Kasanın şifresini söyle diye darp ediyorlar. Şifreyle açıyorlar ve içeride ne varsa alıp götürüyorlar yani. Sonra da Moldova'ya kaçtılar galiba.
İşte.
Tam 12 sene oldu. 12 sene oldu. Tam hatırlayamıyorum ama hatırlıyorum. Faruk Tınaz'ın yüzü gözü şiş içindeydi. Yani kasa da çare değil.
Bir de darp ediyor.
Güvenlik kamerası da çare değil.
Ya insanları uyutuyorlar.
Tabii.
Mesela şimdi o kadar güveniyorsun ki ilk 3-5 ay o kadar güven veriyorlar ki. Mesela bebekleri uyutuyorlar, bebek bakıcıları. Yani gerçekten dikkatli olmak gerekiyor.
Çok korkunç ya evinde böyle bir şey yaşanması.
Yani işte tabii tabii.
Yani
O yüzden evde en güzel banka kasası.
her işi kendin yapacaksın Pınar.
Bütün
Yardımcı mardımcı Allah aşkına her işi kendin yapacaksın.
her işi kendim yapamam Bilal Beyciğim.
Ya neymiş yardımcı?
Kusura bakmayın, her işi kendim yapamam.
Annenin yardımcısı mı vardı? Anneannenin yardımcısı mı vardı?
Vardı.
Önünde arkanda birisi bezle ortalığı silecek.
Haftada bir, vallahi haftada bir gün de olsa geliyordu.
Ama şimdi mesela
Yemeği kendin yap, bulaşığı kendi.
Ben çalışan bir kadınım.
Zaten makine yapıyor her şeyi Pınar. Her şey makine.
Ya ben yapamam.
Bulaşık makinesi yok mu evinde? Var.
Ben eğilip yok yapamam.
Çamaşır makinen yok mu? Var. Kurutma makinen yok mu?
Tamam bak, benim yapacağım şeyler var.
Var.
Evimin düzenini kurarım, yemeğimi yaparım.
Neler var? Evet.
Ama ben cam silemem.
Tamam. Başka ne?
Bir kere korkarım. Yükseklik korkum var.
Ya canlı çağırıyorsun firma. İki saatte tırırırt siliyor gidiyor.
Benim 2 tane köpeğim var, 2 tane çocuğum var.
Tamam.
Ben çalışan bir kadınım.
Köpeğine kendin bakacaksın Pınar.
Kendim bakıyorum.
Kendi çişe kendin götüreceksin.
Ama ben şimdi buradayım. Nasıl yapacağım?
Ne yapacaksın? Kitle gel.
Nana, kitle gelin bütün ev, oh ne güzel bir güzel halletsinler evi.
Tamam köpek. Ne var? Yok bir şey yapmaz köpekler ya. Senin köpeğin ne cins hayatım?
Hayır. Ya yok. Biri poodle, biri West Highland Terrier. 2 tane.
Ya onlar melek gibi be. Onlar hiçbir şey yapmaz.
Bilal, çalışan kadın için o kadar
Puduldan güzel köpek mi
Çok zor
zor bir şey ki.
var?
ya.
Pudul
Bir de
O kadar zor ki.
diyor ya.
çocuğum var.
Pudul ağzı var dili yok ya. Pudul ne yapacak evine?
Aa, hiç öyle de değil var.
Yapmaz yapmaz.
Öyle hiper ki.
Pınar lütfen biraz yorul.
Vay çok...
Ev işlerini kendin yap hayatım.
Yapamam Bilal Beyciğim.
Dünyanın parasını verme.
Yapamam.
10 bin lira alıyor bir tane evde yardımcı kadın. 10 bin lira oldu.
O kadar almıyor benimki.
Evet ya, vallahi yüksek
Benimki
10 bin lira alıyor.
alıyorlar.
o kadar almıyor. Evet biraz yükseldi bu aralar çünkü dolarla beraber.
Sigortasıyla filan 14-15 bin lira.
Geliyor ama ne yapayım, öyle alışmışım, yapacak bir şey yok.
Onun için yani ki kimseyle hiç riske girmek.
Yapamıyorum. Ya ben yardımcıyı şu açıdan seviyorum.
Sonra o yüzükler senin o şeyler, kolyeler, Allah korusun ya.
Ya benim ortada olmaz kasada. Ortada olmaz. Ya ben evde bile tutmuyorum da. Yani ya işte evet öyle bir risk var ama işte o yüzden de iyi bulduğunuz elemanı kolay kolay da bırakmayın.
Kasayı da götürüyorlar.
Evet. Mesela benim senelerdir ablam vardır.
Anlatabiliyor muyum? Heh.
O yıllardır bana gelir, işte yemeğime kadar ütüme kadar yapar.
Yoksa Allah korusun tabii ki.
Yani haftada bir gelir, her şeyimi düzenler, bir anne gibi her şeyini bak bunu ütüledim buraya koydum diye böyle anne şeyiyle yaklaşır bana. Ama yıllardır artık.
Yani
Gece kalmıyor değil mi? Gece gündüz gidiyor.
Yıllardır yani. Hayır hayır, kalmalı değil.
Seninki gece kalıyor mu?
Ben kalmalı evimde kimse kabul
kalıyor.
Aa, gece de kalıyormuş.
etmem.
Kalıyor.
Ama Allah'tan bu insan güvenli bir insan değil mi?
Tabii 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 güvenilir bir insan.
Güvenilir bir insan, tamam.
Yani evimi teslim ediyorum.
Allah'tan güvenilir bir insan.
Yani gün geliyor, 2 gün eve uğramıyorsun.
Bak Ürdün Prensesi Firyal Londra'da evini soyuyor çocuğunun bakıcısı.
Evet.
6 tane elmas yüzük alıyor, 1 milyon sterlin gidiyor. 1 milyon. Çocuğunun bakıcısı.
Yani ver.
Prenses bu ya. Prensesi soyduklarına göre. Eve yardımcı kadın almak biraz riskli bazen.
Ne yapayım? Ama ben şimdi şöyle bir şey, her ne kadar kadınım da olsa ben eğer 3-4 gün evde olmayacaksam annem muhakkak gelir eve.
Bugünlerde, bu son durumlarda.
Yani annem ve anneannemi getiririm.
Evet.
Şey yaparım eve, yalnız bırak.
Ne, güvenlik olarak mı geliyorlar? Niye getiriyorsun?
Hayır, çocukların başında olsunlar diye.
Ha, çocuklar. Ya kadını kollamak için getirtiyorsun.
Kadını kollamak için değil. Kadın niye yalnız kalsın ki evde? Gerek yok ki.
Peki Necip Memilli'ye ve Didem Memilli'ye çok geçmiş olsun
Çok geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
diyelim.
Bundan sonra evlerinde öyle ortalara takılarını, ziynetlerinizi bırakmayın.
Gitti gitti, onları bulamazsınız. Onlar gitti, uçtu onlar.
Geçmiş olsun yani.
Bir bardak soğuk su maalesef.
İnşallah bulurlar ya.
Baksana kadın yok diyorsun değil mi?
İnsanın içi gidiyor ya.
Yok, karakoldan sonra gitti.
Yok, ifade vermiş, ben yapmadım demiş.
Gitti.
Gitmiş, yok. Yok yani. Peki Gülşen'le